Gerekçe olarak neyi gösterdiler? Sincan'daki Kudüs Gecesi'ni. Evet. Niye Kudüs Gecesi? Sincan'ın hiçbir önemi yok. O toplantıyı düzenleyen kim? Daha doğrusu Kudüs Platformu. Konuşmacı olarak da arkadaşlarla istişare ettik. Beni sen git. Bir konferans vereceğim. Davetiyede benim adım yazıyor. Ben N T V'de program yapıyordum o zaman. Altı kişiydik o gece. Darbe olur mu olmaz mı? Yine onu konuşuyorduk. Ondan iki gece önceydi. Ee, çok ateşli bir tartışma olduğu için sabah ikiye doğru bitti tartışma. Ee, benim de sesim kısılmıştı. Herkese laf yetiştireceğim diye. Hmm. Benim sesim kısılmaz hiç hemen hemen. Ee, fakat ondan on beş gün önce küçük dilimden bir operasyon geçirmiştim. Doktorlar da bir önceki haftaki programı banta almıştık. Sanıyorum öyle yaptık. Ondan sonra e, öbür programa da çıktım. Ama o kadar uzun bir tartışma olunca dil apse yaptı. Sesim çıkmadı. Sesim çıkmayınca Nurettin Şirin gitti benim yerime. Kader böyleymiş.
Yıllarca evet.
Benim yerime yattı. Bakın <clears throat> orada Nurettin Şirin bir hafta önce Ankara'da işte bu afişteki bu, bu billboardlar falan hepsi orada Fadlullah'ın e, resmi falan İran Kültür Merkezi'nden gitmiş almış gelmiş bunları. İran Kültür Merkezi ki işte Şehitler Gecesi'nde de o şiir okuyan filan hepsi İran'a yakın arkadaşlar. Hmm. Bu ekip gelince İran Büyükelçisi de geliyor Sincan toplantısına. Normalde gelmezdi. Gelmesine gerek yoktu. Benim bir konferansımdı bu.
Yani.
Yani davetiyede benim adım yazıyor. Ben gidemeyince o günde iptal edemiyorlar.
Konsept biraz değişikliğe uğruyor.
Salonda tutulmuş. Bakın belediye başkanının da gelmesi, belki gelse de açılışta bir selamlama konuşması yapıp ayrılabilirdi. Gelmeyebilirdi.
Bekir Yıldız da oradaydı.
Ha, Bekir Yıldız niye geldi? Bir ilçeye bir ülkenin büyükelçisi geliyor. Evet. Ve Kudüs Gecesi var. O da nezaketen oranın yöneticilerinden biri. O da toplantıya katılıyor. Peki benim adımı niye karıştırmıyorlar? O günlerde de dedim ya toplantıyı ben düzenledim, ifademi alın. Beni hiç kimse hesaba katmıyor.
Niye?
Çünkü ben bunu düzenledim. Daha doğrusu Kudüs Platformu olarak Mazlumder'de toplandık. Ben konuşmacıydım desem Refah Partisi'ni suçlayamayacaklar.
Hmm.
Suçlunun Refah Partisi olması gerekiyor.
Tabii Kudüs platformu S T K.
Tabii, tabii. Onu partiye yüklemeleri gerekiyor.
Ama
Partiyi de İran'la ilişkilendirecekler.
Bekir Yıldız da tam orada.
Bekir Yıldız da orada, Büyükelçi de orada, afişler, billboardlarda burada.
Evet. Evet. Abbas Musevi, Musa Sadr da orada.
Şimdi tabii, tamam, burada başka ne vardı?
Bu olayı niye darbe için başlangıç noktası gösterdiler? Çünkü bütün dünya diyorlar ki biz Kudüs için İranlarla birlikte toplananlara karşı darbe yapıyoruz.
Aynen. İsrail karşıtları bunlar.
Evet.
Siyonizm karşıtları.
Onun için bizi anlayışla karşılayın. Biz dostuz.
Bizi anlayın, sizin yanınızdayız.
Bu mesajı vermek için, yoksa Sincan'ı kim takar?
Evet. Bir sürü malzeme bulabilirlerdi.
Yani
Ama Kudüs en hassas konu.
ve burada İran Büyükelçisi'nin gelmiş olması, evet. Refah Partisi'nin onun yanında oturuyor olması bu darbecilerin bu anlamda bir propagandasına zemin oluşturdu ve onun için de benim adımı buraya katmadılar.
Bulunmaz fırsat onlar için.
Ta yani bu yirmi sekiz Şubat davasına ben dilekçe verdim ya. Lütfen bari ifademi alın, ister sanık olarak ister tanık olarak olayın içindeyim ben.
Aldılar mı?
E, sonunda aldılar ve bunları a, anlattım. Yani şimdi bu yirmi sekiz Şubat'ın başlama takvimi olarak doksan bir yılını almak gerekiyor ve sonrasında devam ettiğini bilmemiz gerekiyor. O bin yıl devam edecek olan şeytani bir akılla söylenmiş bir söz o. Kıyamete kadar bu hak batıl mücadelesi devam edecek. Bu tezkere günlerinde FETÖ Erbakan üzerinden bu işi beceremeyince Erbakan'a dedi ki beceremedim bırak git dedi. Kendi de yurt dışına kaçtı.
Manşet var yönetmenim.
Arkasından benim Türkiye'den uzaklaşmam için Fethullah Gülen için bir hafta aleyhine yayın yapıldı. Bütün gazetelerde, manşetler, televizyonlar, Fethullah Gülen'i niye yakalamıyorsunuz? Fethullah Gülen gitti. Çünkü dokunamazlar onu. Amcası orada.
Evet, fuller müsaade etmiyor.
Sonra, sonra gitti. Peki o gitti. <coughs> Arkasından bir hafta aynı kampanya, aynı yayın grupları kim için yayın yaptılar? Benim için yaptılar. Bir hafta sürdü. İnşallah onları bulabilirsem tekrar internet sitemde.
Ne yapmaya çalışıyorlar? Size saldırarak.
Çünkü benim dışarı çıkmam gerekiyor.
Niye?
Çünkü onların kucağına düşeceğim.
Ha.
Ve bir de Türkiye'yi terk ettim mi benden kurtulmuş olacaklar. Ben de gitmeyeceğim dedim. <laughs> Yani çıktım, basın açıklaması yaptım. Ben gitmeyeceğim. Bana bunu yapanlardan hesap soracağım. Arkası arkasına bu defa işte beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle davalar açıldı. Bir günde beş defa, haftada beş gün duruşmaya çıktığım oluyordu o günlerde. Askeri mahkemede yedi buçuk yıl yargılandım ben.
Hukuken bir şey yapamayınca bu sefer malınıza mülkünüze göz koydular.
O evi de iki sene önce aldım, geri evet, aldım A İ M kararıyla.
Şey, tazminat ödettiler size.
Yani böyle tabii ben onların çok detaylarına inmek istemiyorum. Bize şunu yaptılar, bunu yaptılar. Yani demin ki o videodaki bir bölümüdür. O işin vicdani boyutudur. Tarih olan şu anlattıklarımdır. Hı hı. Orada başka bir şey oldu. Irak'a asker girdirecekler. Türk askerini de yan, yanlarına istiyorlar. Fiilen Türkiye'yi işgal etmeye başlamışlardı. O tezkere niye önemliydi? on beş Temmuz şeyle yirmi sekiz Şubat'la alakası ne?
Erbakan'ın görevden almadığı subayları Irak'a göndereceklerdi. Hatırlayın, orada birilerinin başına çuval geçirildi.
Evet, Süleymaniye.
İşte o FETÖ'cülerin önüne engel teşkil eden subayların orada başına çuval geçirilecek.
Komutanları alınacak.
Onlar e, P K K'nın eline geçecek.
Tasfiye edilecek. Hmm.
Amerikalılar araya girecekler. Fethullahçı subaylar bölgeye operasyon için gidecek ve bunları kurtarıp e, getirecekler.
Kahraman
Bunlar emekli edilecek. Yerine FETÖ'cüler gelecek.
ordu tamamen
Demek ki on beş Temmuz'dan önce de bir darbe girişimi var. yirmi sekiz Şubat'tan önce de e, sonra da bir darbe girişimi var. O tezkere geçmeyince bu senaryoda çöktü.
bir Mart tezkeresi meşhur.
AK Parti kurulunca Tayyip Erdoğan'ı istemeyenler de bunlardı aslında. Şiir okudu diye hı hı. muhtar bile olamaz ama genel başkan olabilir. Çünkü Anadolu'yu örgütlemek için e, Tayyip Erdoğan'a ihtiyaçları vardı.
Hmm. Lider
Sonra Abdullah Gül'le bu iş olmadı. Tezkereye geçiremedi. Çünkü e, Abdullah Gül'le benim e, bir şekilde diyaloğum da vardı o süreçte. Abdullah Çalışkan mecliste grup amiriydi. Ayrıca Bursa Milletvekili Yalçın Bayır'da. O süreçte benim e, birlikte tezkere e, konusunda çalıştığım kişilerden biriydi. Onlar da siyasi hayatını bitirdiler. Tezkere geçmedi sonuçta. Tezkere geçmeyince bu defa Abdullah Gül risk almıyor. Tayyip Erdoğan'ı geri getirmek gerek.
Hmm.
Onda nasıl geldiğini biliyorsunuz.
Evet. E,
Baykal'ın e, Cumhurbaşkanı yapılması söz konusuydu.
çok konuştu.
Baykal rolünü iyi oynamayınca o harcandı. Kılıçdaroğlu geldi.
Hmm.
Bunlar durup dururken olmadı. Bu, tabii başkalarına da konuşmaması için M H P'den de bir iki ismi koydular.
Baykal'dan da intikam aldılar öylece. Çünkü
Kim konuşursa işi bitiririz.
hmm, o ara zaten kasetler masetler hep.
Herkes sus pus oldu. İşte o kaset operasyonları.